Space basıyorum.
Öl artık, öl öl. Tövbe bismillah. Öl lan. Öl öl.
<laughs>
<laughs> Alma repair falan. Ha oh be.
Sonunda mı?
Ben de öldüm. <laughs>
Sen ölmedin. Ne güzel 6 kişiydik ya.
Bir dakika, hangi araba, hangi araba?
Oba bu ne?
Ah ya boy.
Ne yapıyorsun şimdi bunda? Bir araba seçin. Sıcaktır, sıcaktır, sıcaktır.
Washington mı? Custom seçeceğim ben.
Ne?
Custom yani direkt geleni seçtim.
Sıcaktır.
Ben Fuji seçtim, Fuji.
Ready'ledim.
Oğlum bu arabada motor sesi yok.
Oo.
Hani böyle brrrr oluyor araba.
Üstüne bindim üstüne. La Lufit.
Bayağı ben şu an yamuldum ha.
La bırak beni. La bırak.
İkimiz de gittik.
Aferin sana.
Oba, biri bana çarpmaya geliyordu ama.
Yok kanka üstünden geçtim.
Şanslı olan kim? Tabii ki Türkcan.
<laughs> Aynen ha, aradan sıvıştı yine.
Niye?
Sıyrıldı gitti.
Ya al işte.
Ya abi.
Aa!
Kanka beyler ben Türkçeni durduruyorum, geçin. Türkçeni durdurdum. Geç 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 geç.
Duvar kırıldı.
Duvar. Gel lan buraya.
Dur dur.
Benim geçtiğim yollardan tabii ki geçen ben olduğum için. Varilleri aşağı atıyorum, siz kolay kolay geçiyorsunuz.
Lufit kanki bu arada konuştuğumuz olayı halledek bak, şey yapma.
Tabii ki de, of course. Tabii ki de
Ya.
Arka döndü arabaya.
akşam bize gelebilirsin.
<laughs> O
<laughs>
Abi dik.
de.
Ne var?
Tamam kanka, yok ettim Türkçe.
Mantıksal olarak bir benzin deposuna çarparsan patlamazsın.
Ya Türkçe senin yüzünden ben de patladım abi ya.
Abi <laughs> bir de sürülü patladın değil mi sen?
Oğlum şu standartta bak, GTA'da değil. Standart map'te birbirinizi öldürebiliyorsunuz ya.
Ya kanka bak neden öldüm biliyor musun?
<laughs>
Türkçe sadece bir şey yaptı. Tankere çarptık.
Lan varil.
Tankere. Patladık abi.
Oğlum
O yanımda patladı, ben de yanmaya başladım.
ya tanker değil bak.
Lufit yavaş gel. Lufit yavaş gel. Lufit.
Abi ben tankere çarpmadım bak.
Lufit.
Yanında benzinci var, tamam, benzinlik vardı. Oraya çarptım abi.
Ya Lufit yavaş gel diyorsun. Yavaş geliyorum. Kıçımı çeviriyorsun. Ayıp ama senin yaptığında.
<laughs>
Ya. <laughs>
Ve
Türkçe kanka ben size yardım ettim.
Kanka yavaş geleceğini düşünmedim ki.
Kanka ben bir
Abi Türkçe olması bence çok güzel bir şey.
Tabii canım.
ya
Hikayeyi anlayabiliyorsun.
Hikayeyi %100 anlıyorsun yani. Daha ne olsun.
Aynen.
Türkçen bekle kanka, bekle geliyorum. Bekle sen bari bekle.
<laughs> sen.
Ben bu arabayı seçmedim.
<laughs> Nice.
Ya bu ne?
Mor sen misin yoksa?
Evet abi, tekerleri de yerin içinde şu an.
Oo, bir akıllı zırhçı seçmiş ama o aracın yavaş gittiğini düşünememiş. İşte yavaş gitmiyormuş. <laughs>
<laughs>
Lan Türkcan!
Dur, daha sticky'ler aktif değil beyler.
Ya oğlum Allah seni var ya nasıl biliyorsa öyle yapsın ya.
Sticky'ler az sonra aktif.
<laughs> Kardeş.
Şerefsiz.
Oh no. Oh no.
Nasıl boost basıyoruz kanka?
Z. <laughs>
Bastım köpek, inandım ben sana.
Kanka E'ye basıyorsun, E'ye alıp.
Heh sağ ol. Korna basıyor lan.
Hadi lan, roket yetişmedi adama ya.
Ayda Lufit ayıp lan.
Oğlum adama roket yetişmedi ya.
<laughs>
Roketten hızlı gitti adam.
<laughs> Roket dedim.
Size ayıp ulan.
25 tane stickim var. Sıçtım ağzınıza. <laughs>
Oğlum bu şeyi arkaya nasıl atıyoruz?
Hayır.
Ya
Arkaya dönüp fırlat baba.
Allah Allah.
Al işte.
Ölmüyor namussuz, ölmüyor.
<laughs>
Ölsene. <laughs> Tövbe tövbe.
Yemiyor arabayı.
25 tanesinin yarısı. Aa. Aa.
Oğlum bu nasıl arabadır la?
Oğlum bir kere patlayacaksın da sen.
la dönmür la bu dönmür ya.
Bir de gidip bir pir de alıyorum. Bu yüzsüzlük biraz.
Repair mi alıyorsun? Oğlum sen ölümsüzlüğü bulmuşsun.
<laughs>
Araba dönemiyor ki.
Benim araba drift atıyor.
Oğlum ben kayıyorum ya.
<laughs> Yetişemiyor arkamdaki kimse bana.
Aynen kayıyorum ben.
Kanka sen niye o arabayı aldın cidden?
Ya
Oha biri ne? <laughs>
Adam <laughs> geçeyim dedi 100 yıl sonra.
ayıp ulan.
<laughs> Ayıp da kardeş, ne yapalım ya. Maçımı verelim ya.
Şemi yapalım. Lap kaçtasınız beyler? Lap.
Ben
Ben de
Ya duvara çarpmaktan ciğerim soldu.
position 2'deyim.
Araba dönmüyor abi, dönmüyor.
Baba vurmaktan ciğerim soldu.
Vallahi dönmüyor. Ben de sürünerek dönüyorum kanka. Kanka önümdeki kimse tur at... Aa yetişiyorum, yok. Tur atmıyormuş.
Bak bak öyle bir kayıyor ki araba. Abi.
Fena.
La bu sarılı kim? Arabasını sürükleyip götürüyorum araba adamın.
<laughs>
Abi öl artık pop.
<laughs> Araba sekiyor. Araba sekiyor abi, sadece araba sekiyor ya. La lap kaçtasın sen?
Ha?
Oğlum bir an Rocket League'de sandım çift space basıyor.
Öl artık, öl öl. Tövbe bismillah. Öl lan. Öl öl.
<laughs>
<laughs> Alma repair falan.
Araba sonunda mı?
Ha oh be. Ben de öldüm. <laughs>
<laughs> Sen ölmedin.
Tövbe bismillah.
Oğlum bunların arabası hızlı, birbirleriyle oynaşıyorlar, eğleniyorlar. Ben arkadan böyle izliyorum ya.
Sen geriye doğru nasıl atıyorsun?
Ha? Arkaya dön at kanka.
Geri... Arkaya nasıl döneceğim? Ha, mouse'una baktığın yere mi atıyor?
Evet. Ha sıçtım. Önünü kapatayım bari. Ah kapatamadım.
<laughs>
Böyle bir namussuz boost alıyor o arabayla ya. Repair falan da aldı. 3-4 tane yanına.
Kardeş biraz yavaşlasanız da biz de oyundan zevk alsak.
<laughs>
Oğlum çöl arabasıyla geliyorum ya.
Şöyle arabası.
Tur bindirecekler biraz sonra bana.
Neyse baba birinci beyler, hayırlı olsun.
Al işte ya.
Ya abi armorlu arabayla gidip hem boost alıp hem de arabayı repairleyince böyle oluyor.
Abi yeminle 5 metrede bir atıyorum 10 tane.
Confirm, confirm.
Bet oynardım ama istemiyorum.
Ammo'ları fullleyin, ammo'ları fullleyin.
Bende öyle bir seçenek yok.
Aa,
Çünkü paran yok kardeşim.
Ben geldim.
şimdi bittiniz oğlum siz. Stick ile ağzınıza ağzınıza vuracağım.
Ya kanka harbi para demişken varsa böyle bir tanıdığınız falan.
Tamam, attıracağız sana, attıracağız.
Attırmayan burada.
Burada değil, birazcık süre geçtikten sonra. Ne güzel kalkış yaptık öyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi hiç kimse söz alma.
Tiplere bak.
Dönmüyor oğlum, dönmüyor.
Vucu, vucu vucu. Bak bütün boostları aldım bilmiyorum.
Ya önümdekileri al dipneler ya.
Oha. Biri uzaya roket attı.
Ben attım o uzay roketinden benim.
Ya kardeşim ha.
Nice boost, nice boost.
Oğlum araba çekmiyor, araç çekmiyor.
<laughs> Gitmiyor.
Yokuş çıkamıyorum, yok.
Ya beyler kenarda çubuklar var, çok iğrenç bir şey.
Yokuş çıkamıyorum.
Oğlum keşke bunu çekseydim neyse.
Yokuş çıkamıyorum.
No, no bro.
Şimdi aşağıda yuvarlanarak düşerim ben.
Aa! Oğlum bu ne?
Arkaya bakarak
Gidiyor mu gitmiyor mu belli değil ama.
kanka arkaya bakarak atıyorum, roketleri kabul etmiyor.
Bittiniz. Oha, kim patladı lan orada? O zevkine mi sıktın sen orada?
Ha kanka nasıl arkama atacağım bilmiyorum ama.
Kanka mouse arkana döndürüp sağ klik yapacağım.
Olmuyor.
Hayır o bombalar değil.
La yanlış yola girdim.
Yerden aldığın o bombalar atılmıyor.
Ha. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne yaptın oğlum? Türkçe savaş çıkardın orada.
<laughs>
Ya oğlum önüme birinin patlamışı düştü, hareket edemiyorum.
Aa. Aa iyi lan, dönmem gerekiyordu. Çarptım döndüm ha.
Abi submachine gun ne?
<laughs> Kardeş sıkma lan.
Bak abi.
<laughs> Kardeş sıkma lan.
Ya lastiklerim yandı. Lastik yanar mı ya, bu ne?
<laughs> Hepimizi patlattım.
Oha.
<laughs>
<laughs> Gözümün önünde 3 kişi birden.
Ya ayıp günahtır ya. Taramalı silah ne ya?
Yanımda kim abi?
Golf arabasındayız ya. Taramalı silah ne ya? Alın lan.
Kardeş dur ya. Allah Allah. Zaten en arkadasın, artist yapıyorsun.
Neyse zenci bitirdik biz. Birinciyiz.
Aa geri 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 geri. Gelme lan.
Biri abi
Aa!
Gelme lan.
Aa! Aa dur.
ikinci olamazsan abi.
Aa öl. Ya öl ya.
<laughs> Nice. Good job my friend.
Abi ölmedi ya. Ölmedi ya.
<laughs> Güzel.
Oo, baba yine birinci ya. Lanet. Çok az para var.
Mert şansını sıçtırdım seni.
Çok fenaydı.
Kanka.